Selam, bugün sizlere nasıl ülke modeli yapılır onu göstereceğim. Neyse ne, hemen Flippa Clip'e girelim. Hadi hadi. Aha. İşte nasıl bunlar gibi modeli yapacağınızı göstereceğim. Birçoğu ülke animasyonu yapanlar dandik bir tane uygulamadan yapıyorlar. Bugün sizlere nasıl yapılacağını gösterelim hemen hocam. Yapmadan ilk önce yeni bir tane sayfa yapıyorsunuz çünkü burada yer kalmamış. Hadi. Şimdi yapılanlardan şurada 3 nokta var, ona basıyorsunuz. Add image'ye basıyorsunuz. Basabilsem. Tamam. Buradan bir tane ülke fotoğrafını seçin. Bende hepsi var şu an. Büyütüyorsunuz. Büyüt, büyüt. İstediğiniz ülkeyi alın. Ben şu an bu üçlüyü alacağım. Suriye bilmem ne bilmem ne. İlk önce bir dakika, şurayı silmişim yanlışlıkla fotoğrafı alırken. Neyse be, hadi şimdi başlayalım. Şu üstte kalanları bir alın. Kenara çekin ki onlar gelmesin. Sonra şu yaptıklarınızı büyütüyorsunuz, koyuyorsunuz oraya. Aynen kardeşim, biraz yana çekeyim. Tamam. Şimdi ilk ülkemizle bir başlayalım hemen. Daire şeklini iyi alıyorsunuz. Tam ona uymalık bir şekil yapıyorsunuz. Ortasına tam koyuyorsunuz. Ama en önemli yerleri kalmalı. Dairenizi çizin şöyle. Anladınız siz. Şimdi şu kalan, dışarıda kalanı silgiyle yine yuvarlakla siliyorsunuz. Düzgün silebilirsiniz. Tabii kötü siliyorum ben pek. Tamam. Silebilirseniz de sıkıntı yok artık. Öbürleri gibi olmuş mu? Aynen. Şimdi şu altta boşluklar kaldığı için onları siyahla kapatıyorsunuz. İster bayrağa göre de yapabilirsiniz. Ben böyle seviyorum. Sonra bir de şu kalemin rengini biraz karartın ki şu kenara da gölge yapabilirsiniz artık. Tamam. Bunu hemen öbürüne de yapalım. Kalemin rengini düzelt ve aynı şekli şuna da yaptır orta. Hemen burayı hızlandıralım, yani öbüründe öğrenmişsinizdir.
Até posar no meu malote, é que o pai conta forte. Traz as red Ciroc pra elas toma, toma.
Bitirebildim ama şöyle bir şey de var. Ben bunu video dışı yaparım. Bye.